Merhabalar. Gerek meslek öğretip, gerek ahlak dersi veren, usta çırak ilişkileri ile ün salmış, papucunun dama atılması gibi ince adetleri olan esnafların hikayelerini bu sefer Başton'un başkenti olan Zonguldak Devrek'ten anlatıyoruz. Tarihe tanıklık etmiş mesleklerin unutulmuş simalarını sizler için hazırladık. Visal Yapım'ın hazırladığı Kaybolan Meslekler adlı program başlıyor.
Macid Çekeneci 7 Şubat 956 Devrek doğumludur. Devrek'in yerlisidir. Eski bir ailedir. Kökenimiz Devrek Gebeşler Orucoğlu Mahallesi'nden Devrek'e gelmiştir. 200 senelik mazisi vardır Devrek'te. Bu meslek benim babamın sanatı, babamın amcasının, abimin, ayrıca da büyük amcamızın sanatıdır.
Peki abi bu işe nasıl başladın?
72 senesinde liseden ayrıldım. Babamın yanında lehim işleri, kap yıkama, doğrultma işiyle başladım.
Peki abi neden bu meslek? Neden kalaycılığı seçtiniz?
Baba mesleği olduğum için son giden trenin son vagonuna yetiştim. Yaş başka sanatı kavrayacak gibi olmadığından bu sanat bana daha cazip geldi. Bir de sanata karşı ilgim vardı, el yatkınım falan. Bu mesleğe durdum.
Peki abi bu kalaycılık işi nasıl yapılır?
Şimdi bu kalay nasıl yapılır? Bu bakır tepsi, sut kostik asidimiz vardır. Bu pisliğini yemek bulaşıyor, artığı çıksın diye sut kostikle kaynatırız. Temiz suyla dulladıktan sonra temiz ise tuzu sürüp demir cürufuyla burada sürçeriz. Yani yıkarız onu, kalay alacak hale getiririz.
Yumuşuklarını, eğri yerlerini bu örslerde doğrulturuz. Çekişlerimiz vardır. Doğrulttuktan sonra bu tezgahta kalaylama işine başlarız. Pamuk, nişadır, nişadır vardır. Beyaz bir madde. O madde olmadan bu kap kalaylanması mümkün değil. Hem bu kalayın su gibi kabın içinde erimesini sağlar, hem ısının derecesinin kalaylanabilir hale geldiğini anlamak için ondan faydalanırız. Isındığını, yani tozu attığımız zaman duman çıkar, onu biz anlarız. Ve güzel bunu pamukla her tarafını kalayladıktan sonra alıştırırız önce. Sonra ikinci tavda nişadırlayıp bunu sıcak gelen olduktan sonra güzel çekeriz, sileriz. Ondan sonra üzerindeki nişadır bulaşığının gitmesi için temiz suyla dullarız, yıkarız, güneşe kapatırız. Bunda darbeli, yaralı bir yer varsa çubuk lehimle biz onları mesela şöyle göstereyim. Bu kazan, bunu kalayladık mesela. Bunların çivi başları, kaynak yerlerini biz bu kalaydan eritilme, çubuktan yaptığımız şeyle böyle kapatırız. Akmasını filan önleriz. Ondan sonra güzel yıkayıp kapadıktan sonra sahibi gelir alır. Bu şekilde. Bunun ömrü büyük kaplarda 15-20 sene gider. Tepsilerde 2 sene, 3 sene, 4 sene falan sürer. Devamlı ateşe maruz kaldığı için yanma olur. Bu şekilde olur. Gayet sıhhatli olur.
Kalay zanaatını Macid Usta'nın elinden ve dilinden öğrendik. Şimdi nadir yapılan mesleklerden eskimiş olan yorgancılık mesleğini Mehmet Usta'nın elinden öğrenmeye gidiyoruz. Haydi.
Mehmet Turan, Trabzon Maçka. 45 sene oldu devreye geleli, yorgancılık yapmaktayım. Meslek ölmek üzere işte. Bunu canlandırmaya çalışıyoruz. Evet.
Abi neden bu mesleği seçtin?
Bu meslek çoğunlukla Maçkalılar yapıyor bu mesleği. Trabzon Maçkalılar.
İşte biz de maskallara uyduk yani. Maskallar çoğunlukla yorgancı maskadan çıkar. Bu evet.
Anladım. Peki abi bu yorgancılık mesleği nasıl yapılıyor?
Yorgancılık mesleği 2 sene böyle çıraklık yapıyorsun. Hiç para almamak şartıyla böyle harçlık almıyorsun. 2 sene deneyimden geçiyorsun böyle çıraklık deneyiminden. 2 sene sonra usta oluyorsun. Usta olduktan sonra artık kalfa oluyorsun. Kalfa olduktan sonra maaşlı çalışıyorsun. Barca başında çalışabiliyorsun. Yorgan diktiğin yorgana göre, modeline göre sana işçilik veriyor. Bu yorganı ilk önce işte kumaşını çatıyorsun. Dört bir tarafını çattıktan sonra işte bunun kapatma motoru vardır. Motorun önüne getirip kumaşı seriyorsun. Serdikten sonra pamuğu üzerine düşüyorsun. Döşedikten sonra çeviriyorsun. Çevirdikten sonra dükkana getirip sobalıyorsun. Sobaladıktan sonra işte kenar sırası var. Bu sırayı çekiyorsun. Sırasını çektikten sonra ortasına çirpiler vuruyorsun. Çirpiyi vurduktan sonra işte kalopları koyuyorsun işte lale kalobunu koyuyorsun. Çiziyorsun. Çizdikten sonra üzerinde dikiyorsun yani. Diktikten sonra motif meydana çıkıyor yani.
Abi bu mesleğe nasıl başladın? Neden bu mesleği seçtin?
Bu mesleği işte abilerim mesela yorgancıydı. Abilerime bakarak işte abim yorgancı olduğu için biz de yorgancı olduk işte. Bu meslek böyle gitti işte ya. 45 senedir.
Yani aile geleneği. 45 senedir bu mesleği yapıyorsun.
Evet, aile geleneği işte bizim işte çoğunlukla maskadan bu yorgan üzerine hep yorgancı çıkar. Başka çıkmaz yani.
Peki abi bu meslek dışında başka bir meslek yapabilir miydin?
Yapabilirdim tabii. Daha değişik meslek.
Neden yapmadın?
Yapmadık da işte bir kardeşim yorgancı işte. O biz de yorgancı olduk. <laughs> İşte meslek işte. Abim yorgancı, ben yorgancı, yeğenlerim yorgancı mesela. Çok işte bu işi.
Anladım. Peki abi bu mesleğin devamı gelir mi?
Evet. Bu mesleğin devamı gelmez. Çünkü artık şimdi şu andan sonra eleman yetişmiyor yani. Eleman gelip de ben yorgan ustası beni çırak olarak al demiyor yani. Hemen çırak geldiği vakit abi sen bana kaç lira haftalık verirsin diye paraya söylüyor. Halbuki biz 2 sene hiç para almamak şartıyla bu işi yaptık.
Anladım.
Şimdi
Peki abi eski yorganlar, yastıklar, yataklara göre, yeni yorganlar ve yastıklar, yorganlara göre bir kıyaslama yapabilir misin?
kıyaslama yaparım. Şimdi bu yorgan organik yorgan. Organik yorgan demek sağlık demek yani. Organik demek sağlığın şeysi. Şimdi suni elyaftan yani yorganlar çıktı. Yani sağlıklı değil yani. Ama vatandaş ucuz diye mesela bu yorgan 1,5 milyar bu yorganın fiyat değeri. Onun fiyatı 100 lira 150 lira.
Hmm,
Hazır yorganı tercih ediyor yani. Bir de yıkanabilir diyor işte. Ama sağlık açısından zarar olduğunu bilmiyor yani. Bilse almaz. Yani sağlık yani bu yorgan sağlıklı, organik yani.
anladım.
Pamuktan olduğu için organik yani. İşte böyle.
Peki abi Maçka'dan buraya nasıl geldin? Bu meslek üzerinden mi geldin yoksa buraya gelince mi?
Tabii abim mesela bu yorgan işini yapıyordu. Abim beni işte ilkokulu bitirdim 13 yaşında bu memlekete geldim işte. Abim beni yetiştirdi işte. Ondan sonra askere gittim buradan. Askere geldikten sonra işte üçümüz beraber bir arada çalışıyorduk. Sonradan ayrıldık işte. Herkesin ayrı ayrı dükkanları oldu. İşte bizim de burayı açtık. 45 senede bu işi yürütüyoruz. Yani biz son kuşak. Bizden sonra bu işi daha yapan olmaz yani.
Olmaz.
Tabii son kuşakları biz yani. Bu işi de arkası da gelmez, hiçbir şeysi gelmez yani.
Bizler bu programı hazırlarken bizlere yardımcı olan tüm ustalara teşekkür ederiz. Bir sürçülisan eylediysek affola. Sevmek en büyük erdemdir der büyük ustalar. Mesleğini severek yapan tüm ustalara selam olsun. Hoşça kalın, esen kalın.